Mutfağımdan herkese merhaba. Şok olmaya hazır mısınız? Eminim ki çok şaşıracaksınız. Çünkü bugün çok orijinal bir tarifle geldim. Böyle tartla kek arası bir pasta yapacağız. Ee, ama hamur yapmayacağız. Hamursuz olur mu dediğinizi duyar gibiyim. Hamursuz olacak. Bütün malzemeleri kuru kuru. Bu kışın favori tatlılarından bir tanesiydi. Yabancı kanallarda, Türk kanallarında çok yapıldı. Elmalısı yapıldı. Ben de dedim ki bunu niye yaza uyarlamayalım? Harika, çileklisini yapalım dedim. Hazır mısınız? Hadi daha fazla lafı uzatmayalım ve hemen yapımına başlayalım. Buyurun. İşte hamurumuzu oluşturan malzemeler un, irmik, şeker. Bunların hepsini karıştıracağız. Kuru kuru kullanacağız. Böyle ben bir tane kapla yaptım. Kap ölçüsü, en büyük kap ölçüsü. Yani iki yüz elli mililitrelik bardağa eşit. Şöyle bir su bardağı un, yine bir su bardağı irmik, bir su bardağı şeker, bir pakette kabartma tozu. İşte hamurumuz bu kadar. Şimdi hepsini karıştırıyorum. İrmik, şeker, un ve kabartma tozunu güzelce karıştırdık. Pastamızın hamurunu hazırlamış olduk. Şimdi bunu dört eşit parçaya böleceğiz. Çünkü dört kattan oluşacak. Ben ne yaptım? E, kabımı ölçtüm. altı yüz seksen gramdı. E, üzerinden alarak, yani gramajını hesap ederek kullanacağım. İsterseniz de göz kararı dört eşit parçaya bölebilirsiniz. Kaselere ayırabilirsiniz. Yaklaşık yüz otuz gramlık dört eşit parçaya böleceğim. Göz kararı da yapabilirsiniz. Benimki biraz takıntı. Hamuru dört eşit parçaya böldük. Şimdi geldi sıra çileklere. altı yüz gram çileğim var. Şöyle küçük küçük doğradım. Küçük küçük doğradığımız çileklere üç yemek kaşığı kadar pudra şekeri, bir paket vanilya, yarım portakal suyu ama benimki biraz çoktu. O yüzden şöyle biraz az koyacağım. Ve portakal kabuğu rendesi. İnanılmaz lezzetli bir yaz keki, yaz tartı olacak. Şu an mis gibi çilek, portakal kokuyor. Portakal bulamıyorsanız sadece çilek de yapabilirsiniz. Limon da koyabilirsiniz. Şimdi hepsini güzelce karıştıralım.
Ve sıra geldi hepsini birleştirmeye. Yirmi beş santim çapında kelepçeli bir kalıp kullanacağım. yirmi iki santime kadar olabilir. Ama her tarafını güzelce yağladım ve yağlı kağıtta koydum. Çünkü, e, hiç böyle parçalanmadan çıkmasını istiyorum. İyice güzelce yağlayıp yağlı kağıt koyun. dört eşit parçaya ayırdığımız karışımın ilkini şöyle kalıbımın en altına döküyorum. Çileği de üç eşit parçaya bölüyorum. Şöyle. Şimdi kat kat koyuyoruz. Suyunu da saldığı için şöyle iki üç yemek kaşığı kadar çileği de ayırdım. Üzerine sos yapacağım ve en son katı koyuyorum. Ve en üzerine de yüz gram buzdolabından aldığım tereyağını rendeliyorum. Ve şimdi yüz seksen derece önceden ısınmış alt üst ayardaki fırına gidiyor ve bir güzel pişiyor. Şöyle alttan ikinci kademeye koyuyorum. Kalan çilekten de dediğim gibi bir sos yapacağım üzerine. Sos tencereme alıyorum. Bir tatlı kaşığı da mısır nişastası koyuyorum. Sosu kıvamlı hale getirecek. Ama nişastayı önce eritiyorum, sonra ocağa alıyorum. Kıvam alana kadar pişiriyorum. Güzelce kıvam aldı. Artık altını kapatabilirim. El blenderıyla da püre haline getireceğim. İşte kekimiz hazır bile. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Tam otuz beş dakikada pişti. otuz beş kırk dakika arasında pişiyor. Üzeri güzelce kızarınca olmuş demektir. Bakın nasıl da güzel kabardı. Aynı o crumble keklere benziyor ama hiçbir şey yapmakla uğraşmadık gördüğünüz gibi. Sıcakken hemen çıkartmaya çalışmayın çünkü kırılgan. Biraz ılınmasını bekleyin ya da soğutun. Siz bilirsiniz, dayanabilirseniz tabii. Şimdi şöyle kocaman bir dilim almak istiyorum.
Üzerine bir top da dondurma. Ayırdığım çilekten yaptığım sos da burada, bakar mısınız? Kıvamı, parlaklığı harika oldu. Ve şöyle sosu da dökelim. İşte hamur yapmadan harika bir tart kek yaptık. Yani bundan daha kolay olduğunu düşünmüyorum. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Yaklaşın, yaklaşın. Kıtır kıtır üstü. İçi bakın yumuşacık çünkü çileklerden. Çilekleri pişirmedik bile, harika bir çilekli sos oldu. Üzerinde de dondurmasıyla of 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 diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel ama kolay tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.